Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klasik, eskilerde oynanmış bir maç inceleyeceğiz. Bu maçı incelerken de hem şat kuralını hem de GMG kuralını öğreneceğiz. E4, E5, at F3, D6. Şimdi oyunun başında 3 temel kuralımız var. Bir tanesi merkeze piyon koymak, en kısa sürede roku hazırlamak ve arka sırada duran taşları oyuna dahil etmek. Hepsini tahtanın ortasındaki merkeze, bölgeye taşımak. Biz buna kısaca GMG kuralı diyoruz. GMG kuralında G, gelişim, atları ve filleri oyuna dahil etmek ve merkez piyonları oyuna girmesini sağlamak. İkincisi merkez. Hatta merkezde bir piyonumuz var gördüğünüz gibi. Üçüncüsü de güvenlik. Güvenlik en kısa sürede rokumuzu hazırlamak ve rokumuzu yapmak. Şimdi bunlara göre beyaz düzgün bir şekilde hamle yapmış görünüyor. Siyah gelişime devam etmiyor. Burada bir sıkıntı var. Biz piyon hamlelerini bir gelişim hamlesi olarak tanımlamıyoruz. Bunun yerine ne yapabilirdi? At oynayabilirdi. Bu şekilde hem yeni bir taş oyuna dahil olmuş olurdu, hem piyonu korumuş olurdu, hem de merkeze giriş yapmış olurdu. Zayıf bir hamle yapınca biz de buna karşı bir hamle yapabiliriz. Dolayısıyla ilk olarak merkezde üstün olmaya çalışmamız gerekiyor. Bundan dolayı D4 hamlesini yapıyoruz. Hedefimiz nedir? Bunu anlamaya çalışalım. Rakip fil G4 oynadı. Burada da bir sıkıntı var. Öncelikle atların oyuna dahil olması, daha sonra fillerin oyuna dahil olması daha doğru. Genel bir kural bu. Birçoğunuza biz bunu daha önceden öğretmiştik. Şimdi amacımız değişmiyor. Merkezi ele geçirmek ve piyonu alıyoruz. Rakip piyonu alırsa vezir değişimiyle hemen atla piyonu alabiliriz ve bir piyon üstün bir duruma hem de fili istemiş oluruz hem de bir çatal durumu yaratmış oluruz. Fili kaçarsa da taşlarımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Atımızı oynayabiliriz. Oyuna geri dönelim. Fille atı alırsa vezirle fili alırız ve vezirimizi oyuna dahil etmiş oluruz.
Burada da bir sorun var. Bir taşla mümkün olduğunca herhangi bir tehdit yokken oynamamamız gerekiyor. Burada vezirimiz hem fili aldı hem de oyuna dahil oldu. Ama rakibimiz ne yaptı? Bir taşla iki defa oynamış oldu. Vezirimiz oyuna katılmış oldu bizim de. Rakibin en zayıf noktasına saldırarak bayağı iyi bir duruma gelmiş olduk. Piyonu aldığı zaman bir filimizi oynayarak taşımızı geliştiriyoruz. Hem rokumuzu hızlandırmış oluyoruz ve ciddi bir tehdit oluşturmuş oluyoruz. Mat tehdidi oluşturuyoruz. Belki biliyorsunuzdur. Bu da çoban matının hamleleri görünüyor. Yeri gelmişken şat kuralını da inceleyelim sizinle. Tahtada bir hamle yapacağımız zaman öncelikle şah çeken hamleleri inceliyoruz. Faydalı mı değil mi kontrol ediyoruz. Örneğin vezirin piyona alması durumunda şah bizi direkt alıyor. Bir şey elde edemiyoruz. Veya fil ile şah çektiğimiz zaman rakip C6 oynar ve biz oynadığımız bir taşla tekrar oynamak zorunda kalırız. Zaman kaybetmiş oluruz. Şat kuralında ikinci prensip alış prensibi. Taş alan hamleleri inceliyoruz. Sadece bir taş alan hamlemiz var. Vezir piyonu alırsa bu da bize bir şey kazandırmıyor. Bu yüzden tehdide başvuralım. Burada tehditimiz neydi? Çoban matıydı. Dolayısıyla yapacağımız her hamlede sırayla şah çeken, taş alan ve tehdit yapan hamleleri incelememiz gerekiyor. Şat kuralı bu. Peki, rakip at F6 oynadı. Az önce önemli bir kuraldan bahsetmiştik. Önemli bir şey yoksa oynadığımız bir taşla bir daha oynamamamız gerekiyor. Beyazlar vezir veya 3 oynadık. İki taşla zayıf kareye saldırdık. Mat yapmak istiyoruz. Evet. Atla piyonu aldığını varsayarsak file şah çekiyoruz. Şah nereye kaçarsa kaçsın vezirle mat oluyor. O yüzden böyle büyük bir tehlikeyle karşılaşıldığı zaman kesinlikle savunma yapmamız gerekiyor. Yalnız beyazın tehdidi iki tane. Burada hem B7'de hem F7'deki piyonu tehdit ediyor. Böyle bir saldırıyla karşı karşıya kalındığı zaman Engellememiz gerekiyor. Siyahlar da engellemeli. Beyaz siyah, beyazlar etkin bir atak yapmak istiyorsa piyonu almamalı. Bu şekilde piyonu aldığı zaman kaleyi nasıl koruyacak siyahlar? Burada isterseniz videoyu durdurup biraz düşünebilirsiniz. Vezirle şah der. Şah demekle kalmaz, takas yapar ve fille şah çeker. C3 oynarsak fil burada kaçıyor ve oyun devam ediyor. Siyah üzerindeki büyük baskıyı bertaraf etmiş oluyor. Bu şekilde beyazın kazanması garanti değil. Beyazlarla oynayan oyuncu daha garanti bir yola girmeli, gelişime devam etmeli. GMG kuralından bahsetmiştik. Gelişim, taş almak yerine beyazlar gelişmeyi tercih etti. Vezir gelip takas yapmak isterse az önceki gibi bu sefer fille şah, şah kaçtığı zaman vezir oynarız, piyon istemiş oluruz. Daha sonra da filimizi oynadığımız zaman gelişime devam etmiş oluruz. Bu şekilde rakibin rokunu bozmuş oluyoruz en azından. C6 oynuyor. Vezir kadar güçlü bir taşın piyonları koruma görevi üstlenmesi doğru değil. Sadece vezirin durumu değil, ayrıca filin oyuna girememesi de ayrıca bir hata. Fil oyuna giremediği için kale oyuna giremiyor. Aynı zamanda şah rok yapamıyor. Dolayısıyla GMG kuralı ihlal edilmiş olunuyor. Gelişim ve güvenlik kurallarını siyahlar uygulayamıyor. Burada siyahların tek gelişmiş taşı F6'daki atı. Biz de bunu G5 filiyle engellemiş olduk. Atı açmaz almış olduk. B5 oynarsa burada hemen savunma yapmamız doğru değil. Biraz kontrol etmeliyiz durumu. Siyah başına gelecekleri anlıyor ve kurtulmak için, üstündeki baskıyı kaldırmak için elinden geleni yapıyor. Duble piyonla buradaki baskıyı tamamen ortadan kaldırıyor. Başka da bir zararı olmuyor. Beyazların kazanması garanti değil artık.
Siyah kendini savunabilecek güce ulaşıyor. Dolayısıyla hücumumuzun devam etmesi gerekiyor. Beyazlar karar veriyor. Siyah, şah, rok yapamıyor. Dolayısıyla fil ve kale oyuna katılamıyor. Belli bir sürem var. Bu süre zarfında bu iki taş oyuna dahil olamayacak. Bunu değerlendirmeliyim. Bu yüzden fırsatı değerlendirip atla piyonu alıyor. Ve tempo kazanarak hücumunu hızlandırıyor. At D7. Beyazın güzel bir hamlesi var. Uzun rok yapıyor. Şahı güvene alıyor. Bir yandan kale oyuna dahil oluyor ve diğer yandan da iki kale arasındaki bağlantıyı kurarak açılıştaki gelişmesini tamamlamış oluyor. Dolayısıyla GMG tamamlanmış oluyor. Şimdi kaleye geliyor. Varsayalım bu pozisyonda biz ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. ŞAT kuralını kullanarak çözmeye çalışalım. Öncelikle şah çeken hamleleri inceleyelim. Fille atı alalım. Kaleyle alır. Biz kaleyle alırız. Bu da vezirle alır. Vezirle B8'den şah çeksek. Vezir D8. Bir daha şah çeksek. Vezir D7. Beyazın bir kazancı yok. Hatta bir tane at geride kalmış oldu. Bu yüzden doğru kararları vermek için düşünmeliyiz. İkinci olarak burada alış hamlelerine bakalım. Vezirin piyonu almasına hiç bakmıyorum. Daha önce incelemiştik. İkincisi fil ile atı almaya denesek. Vezirle alır. Fille atı alsak kaleyle alır. Biz kaleyle alırız. Şahla alır ve filin yolu açılmış oldu. Biraz daha rahatlamış oldu siyahlar. Üçüncü sınıf hamlelere bakalım. Kaleyle atı aldı. Kaleyle aldığı zaman yedek kuvvetimiz diğer kale geliyor. Vezir geldiği zaman da burada sizinle birlikte oyunu bitirmeyi hesaplıyoruz.
Şimdi burada mat yapmak istiyoruz. Aklımıza geleni uygulayalım. Vezir bu kaleyi kontrol etsin. Kale de buraya gelip mat etsin. Bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Engellere bakalım. At var, kale var. Bu iki taşı yerinden edebilirsek kale matını gerçekleştirebiliriz. Bunun için önce kaleyi ortadan kaldırmamız gerekiyor. İkinci olarak filin yolu açıldı. Üçüncü olarak da kalenin yolunun açılması gerekiyor. Hedefimiz mat yapmaksa en değerli, en güçlü taşımızı vermekten, feda etmekten çekinmemeliyiz. Tahmin ettiğiniz gibi vezir B8 atla aldığı zaman kaleyle matı gerçekleştiriyoruz. Sevgili çocuklar, elinizden geldiği kadar iki kale arasında hiç taş kalmayacak kadar en kısa sürede öncelikle piyonlarınızı, ardından atlarınızı, ardından fillerinizi geliştirmeye çalışın. GMG kuralını uygulamaya çalışın. İkinci olarak da ŞAT kuralını sürekli uygulamaya çalışın. Taktik konumlarda mutlaka ŞAT kuralının uygulanması gerekiyor. ŞAT kuralı neydi? Şah çekiş, mat eden hamleler ya da şah çekecek hamleleri tespit etmek. Daha sonra taş alan hamleleri tespit etmek. Son olarak da tehdit yapan hamleleri incelemek. Hiçbiri yoksa o zaman rakibin şah çeken, taş alan, tehdit eden hamlelerini incelemeniz gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.